Şimdi Mevla Mevlalığını yapıyor mu? Gözüm görüyor, kulağım işitiyor, elim çalışıyor, ayağım çalışıyor, aklım çalışıyor. Yani Cenab-ı Hak ihtiyacımız olan şeyleri bize gönderiyor, bize hayat verdi ve yaşatıyor. Bütün bu sayısız nimetleri bize veren Allah Celle Celaluhu huzuruna çağırdığında Allah yaratıcıdır, kul mahluktur. Patron işçi ilişkisine de benzemez Allah ile kul arasındaki ilişki. Patronun sana, senin de patrona ihtiyacın var. İnsanlar böyledirler. Birbirimize muhtacız. Ama Allah Teala'nın kimseye ihtiyacı yok. İhlas suresinde ne diyoruz? Hiçbir kimseye ihtiyacı yoktur. Herkes ona muhtaçtır. Dolayısıyla kıymetli dostlar, Mevla bizi huzuruna çağırdığı halde ve buna da farz dediği halde biz günde 5 defa Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gelmediğimiz zaman Allah ile bizim aramızda problem var demektir. Ben Rabbime göstermem gereken saygıyı göstermiyorum. O zaman Allah ile aramda problem var demektir. Namazını aksatan bir Müslümana sormak lazım. Allah'a küs müsün? Estağfurullah diyecek. Ya Allah'a küs değilsen seni çağırdı, niye gitmedin huzuruna? Seni huzuruna çağırdığı zaman bir şey vermek için çağırıyor, bir şey almak için de çağırmıyor. Cenab-ı Hak sana atiyeleri, bahşişleri yağdırıyor da yağdırıyor, yağdırıyor da yağdırıyor. Bu yağdırdıklarını yarın ahirete gidince tak karşına göreceksin.